Arkadaşlar bugün yanımda Ceylin var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben anlatayım.
Bugün
Arkadaşlar bugün babama kışkırtma yapıyoruz gene. Ama bu kışkırtma farklı. Ben bayıldım yapmıştık. Bu sefer Ceylin'e bayılmış yapacağız. Hadi Ceylin yere yat. Ama hiç gülme.
bu. Ama ben gülesim var. Benim gülesim geliyor.
Hadi yat yat.
O zaman bunu da üstüme mi kapatsam?
Hayır. Baba koş koş baba yetiş.
Hayır dur dur öyle deme kız. Hayır çağıracaksın ama koş koş yetiş demeyeceksin, tamam mı? Normal çağıracaksın baba gel diye. Tamam mı?
Hadi yat o zaman.
Ama buraya gelirken bir baba Ceylin bayıldı diyeceksin.
Tamam hadi yat.
Aha bir şey diyeceğim. Ya anneleri çağırırsa? Ama söyleme diyeceksin ki annelerini çağırma diyeceksin.
Baba. Baba bir gelir misin? Baba.
Merhaba arkadaşlar.
Baba. Baba bir gelir misin? Baba bir gelir misin? Baba bir gelir misin? Baba.
Yeter ama.
Baba bir gel.
Yeter ama.
Gel.
Allah Allah. Yeter ama bir sakin ol. Ne oldu kızım?
Baba gelir misin? Gel gel. Ceylin bayıldı.
Nasıl Ceylin, ne oldu sana? Ne oldu kızım sana? Ceylin? Allah Allah. Beni korkutuyorsunuz ama.
Tipe bakın. Tipe bakın arkadaşlar.
Beni korkutuyorlar.
Ay ana.
Ne yapalım? Keşke ben videosu böyle olur.
Beni korkutmayın.
Video şu dedim. Videosu böyle olur yani.
Aynen öyle arkadaşlar. Çok korkutucu şakalar olacak. İleride onlar da gelecek.
Bu arada arkadaşlar üstümdeki ne?
Mesela şöyle şakalar. Babanın kafasına yumurta şatlatmak.
Hayır öyle olmaz, öyle olmaz. Babam o zaman benim.
Mahveder, evet.
Evet.
Ama benimkisi
Kola bu kola dil üstünde sırtıma alayım seni.
ne? Konfeti patlattım, saat geldi.
Arkadaşlar kanala arkadaşlar unutmayın için sakın. Ceylinsiz kapatışımı yapayım. Ceylinsiz kapatış yapıyorum.
10 dakika var, 10 dakika sonra.